Herkese merhabalar. Philips All in One Cooker akıllı düdüklü tencere ile yeni tarifler denemeye ve deneyimlerimi de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bugün de sizler için şöyle lokum gibi pişen bir et yemeği tarifi hazırladım. Hemen tarifin detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimde kullanmak için bir kilo kadar kontrafile dana eti kullanacağım. Öncelikle malzemelerimi hazırladım. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylı bilgisine dilerseniz videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, akıllı düdüklü tenceremi fişe taktım ve cihazımı çalıştırdım. Sonrasında cihazımı soteleme moduna getiriyorum. Bu sağ taraftaki ikinci tuş soteleme modu. Bu tuşu seçtikten sonra OK tuşuna basarak aktif hale getiriyorum ve içindeki hazne ısındıktan sonra da içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ekledikten sonra bir orta boy soğan ve iki diş de sarımsağı rondoda güzelce çektirdim. Onu da içerisine ekliyorum ve soğanları sarımsaklarla birlikte sıvı yağda güzelce sotelemeye başlıyorum. Bu arada bu cihazın tuşları dokunmatik olduğu için elim çarptı ve tekrardan programı ayarlamak durumunda kaldım. O yüzden süre hala on dakika olarak gözüküyor. Soğanları iki dakika boyunca kavurduktan sonra şimdi de içerisine yine rondoda çektirmiş olduğum çarliston biberlerimi ekliyorum. Ardından içerisine yazdan hazırlamış olduğum domates sosumu da ekliyorum ve tüm malzemeleri güzelce karıştırarak soteleme işlemine devam ediyorum. All in one cooker akıllı düdüklü tencere normal ocaküstü tencerelere göre çok daha pratik ve çok da fonksiyonel bir cihaz. Ocaküstü düdüklü tencere kullanmaktan korkuyorsanız eğer bu cihazı da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü on sekiz tane de koruma fonksiyonu mevcut. Şimdi salçamı da içerisine ekledim ve salçayla birlikte yine tüm malzemeleri karıştırarak kavuruyorum. Şöyle yakından da size göstereyim, böyle kaynamaya başladı. Yemeklerin çok daha lezzetli olması için soteleme modunda ayarlayarak bu şekilde önden bir soteleme işlemi yapıp yemeklerinizi daha da lezzetli hale getirebiliyorsunuz. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, toz biber ve kimyon kullandım ben. Baharatlarını da ekleyip karıştırdıktan sonra bu aşamada içerisine suyunu ekleyeceğim. Yalnız ben suyu biraz fazla eklemişim. All in one cooker cihazda suyu fazla eklemenize gerek yok. Benim önceki kullandığım ocaküstü düdüklü tenceremde suyu fazla eklediğim için bu aşamada bir hata yapmış oldum. Siz bu şekilde yapmayın. Yani iki su bardağı kadar su eklemeniz bu tarif için yeterli olacaktır. Şimdi güzelce karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da şimdi de içerisine etlerimi ekleyeceğim.
Bugün ben etlerimi basınçlı pişirme modunun altında bulunan dana eti programında pişireceğim. Normal olarak manuel ayarda da pişirme gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama ben dana eti programının nasıl ve ne şekilde eti pişirdiğini görmek için bunu deneyimlemek istedim. Şimdi etlerimi güzelce içerisine yerleştirdim. Bu arada soteleme modumda da son iki dakika. Sürenin bitmesini beklemenize gerek yok. Yine geri tuşuna basarak süreyi durdurup diğer programa geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi ben gördüğünüz gibi geri tuşuna basarak soteleme programını sonlandırdım ve cihazımın kapağını da kapattım. Şu sol köşede bulunan en üst kısımda bulunan menü basınçlı pişirme bölümü. Bunun içerisinde birçok dana eti, tavuk eti gibi programlar var. Ben en üstte bulunan dana eti olan programı seçtim. Sonrasında da etin boyutunu seçiyoruz. Büyük ya da küçük olarak iki tane program mevcut. OK tuşuna bastıktan sonra da cihaz otuz dakika ve yetmiş K P A olarak etin pişirme süresini ve basınç değerini kendi ayarladı. Sonrasında kapağımı kapattım ve OK tuşuna basarak da cihazımı çalıştırdım. İlk aşamada cihazın yetmiş K P A basınca yükselmesini bekliyoruz. Sonrasında süre aktif hale geliyor ve cihaz pişirme süresini başlatıyor. otuz dakikalık pişirme süresi bittikten sonra da cihaz içerisindeki basıncı tahliye etmeye başlıyor. Siz hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz. Cihaz kendi kendine şu yukarıdaki üst kısımdan ara ara bu şekilde buhar çıkararak içerisindeki basıncı tahliye ediyor. Süre bittikten sonra manuel olarak hiçbir şekilde açamıyorsunuz. Buna izin vermiyor. Cihaz içindeki basıncın tamamı tahliye edildikten sonra artık kapağı açabiliyorsunuz. Bu işarette sıcak tutma modu. Bunu da yine isterseniz geri tuşuna basarak iptal edebilirsiniz. Ama yemeğiniz sıcak kalsın istiyorsanız otuz dakika sürede cihaz yemeğinizi sıcak tutma özelliğine sahip. Şimdi cihazın kapağını açtım ve yemeğin son halinde size yakından göstermek istiyorum. Şöyle maşayla tuttuğumda resmen kopuyordu etleri. Çok güzel lokum kıvamında pişen bir et yemeği oldu. Ama sizler bu şekilde çok pişmiş sevmiyorsanız eğer manuel ayarda yirmi dakikada da bu yemeği yapabilirsiniz. Bir de kesinlikle benim gibi çok miktarda su kullanmayın. Ve ben bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tarifim hakkında varsa sorularınız yorumlar kısmına bekliyorum. Sizlerden ricam kanalıma destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.